Sayın kardeşim, şu pislikleri de bir çeksene şu. Bu çöpler atanlar hakkında hiç kötü bir şey söyleyemiyorum. Eğitim şart. Eğitim şart. Yönlendirmek lazım. Biraz önce arkadaşa onu konuşuyorduk. Acaba biz çıksak biraz böyle toplasak falan bizi gören birkaç kişi de etkilenip bize katılabilir mi diye böyle ne hayal kurduk yani öyle bir. Tam onu konuşuyorduk, sizi gördük. Tam onu konuşuyorduk, sizi gördük. Artık bu boynumuzun borcu oldu. Biraz elimizden geldiği kadar burayı şey yapacağız yani kendi çabamızla biraz toplamaya çaba. Bakalım oradan bir bunlar ne yapıyor diye bize katılan olacak mı ya da ne yapacak, tepkileri ne olacak onu da görmüş olacağız.
Yani poşet alalım.
Abi bir tane poşet alma.
Para çekmiyorlar.
Ya arkadaş korkunuz ne? Eroin mi satıyorsunuz? Kokain mi? Ne yani? Ünlü müsünüz? Ünlünüz mü aşağı düşer? Ne olacak? Nedir yani? Kaygınız ne? Getir kardeşim. Ama bunları topladıktan sonra işte bir de yakma, işte yok etme olayı var.
En azından bir tane çöp kontenjanı.
He.
5-6 tane koysalar belediye, Büyükşehir Belediyesi.
Büyükşehir bize o okumuş kravatlı arkadaşları bize bir yol gösterirse bundan sonrasını da iyi olur yani.
Aynen, şimdi bunları topluyoruz. En azından çöp kontenjanı olsa herkes içine atar bunları.
Getir kardeşim.
Böyle bir sorun da ortada kalmaz yani. Şimdi olmadığı için çöp kontenjanı olmadığı için insanlar mecbur bırakıyorlar.
Getir Engin kardeşim.
En azından bir çöp kontenjanı. Başka bir şey değil yani.
Getir.
Hayvanlar etkileniyor. Bunları hayvanlar yiyorlar.
Tabii bu çimlerin üzerine, bunlar çimlerin üzerine geçtiği zaman çimler hava alıp geliş.
Laylon var, plastik var. Yazık günah yani gerçekten yani böyle bir şey olmaması gerekiyor yani. Şuraya bak. Koyun 5-6 tane çöp kontenjanı buraya. Uğrayın buraya. Şimdi burada bir ev yapılsa insanlar hemen uğruyorlar buraya. Çöpü çekiyorum, çöpü.
At at hadi at. Lan çakal.
Şu an böyle ben doğayı görmek istemiyorum. Ben güzel bir çevre istiyorum. Çocuklarımız için, gelecekleri için böyle güzel bir doğa istiyorum ama böyle görmek istemiyorum şu an. Gerçekten doğayı hepsi kirletmişler.
Şimdi biz buraya ilk defa piknik yapmaya geldik ailemizle birlikte ama şu manzara içinde biz pek şey olmadık, mutlu olmadık. Bunun sebebi ise insanlar geliyor buraya, pikniklerini yapıyorlar, eğleniyorlar aileleriyle birlikte ama en azından yaptıkları pikniğin anlamı olsun diye bu pislikleri toplayıp o şekilde gitseler çok daha iyi olur. En azından bir dahaki gelişlerinde nasıl bıraktılarsa öyle bulmaları açısından yani insanların bu şekilde bunları yapması pek hoş değil. Yani belediye buraya bakıyor mu bakmıyor mu bilmiyorum ama belediye de bir el atarsa çok seviniriz.